Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elektrikli otomobil dünyasının en heyecan verici konseptlerinden biri olan Volkswagen I D Era'yı inceleyeceğiz. Gerek tasarımı gerek teknolojisiyle dikkat çeken bu araç, Volkswagen'in geleceğe yönelik mobilite vizyonunu bir üst seviyeye taşıyor. Hadi detaylara geçelim. Volkswagen tarafından geliştirilen ve tam boy bir S U V olarak tasarlanmış bir konsept araç, üç sıralı koltuk düzeniyle geniş bir iç hacim sunuyor. Ama bu aracın en dikkat çeken özelliği sadece boyutları değil, Volkswagen'in ilk kez kullandığı menzil artırıcı range extender teknolojisini de barındırıyor. Peki bu teknoloji ne yapıyor? Aracın içinde yakıtla çalışan küçük bir jeneratör bulunuyor. Bu jeneratör sürüş esnasında bataryayı şarj ediyor ve ekstra yedi yüz kilometreden fazla menzil sağlıyor. Batarya modunda zaten üç yüz kilometrelik bir menzil sunuluyor. Yani toplamda bu araç bin kilometreden fazla yol kat edebiliyor. Volkswagen I D Era tamamen elektrikli bir araç, yani tekerleklere güç veren motor sadece elektrikle çalışıyor. Araçta içten yanmalı motor yok, jeneratör ise yalnızca bataryayı şarj etmek için kullanılıyor. Sürüş deneyimi yüzde yüz elektrikli. Tasarım olarak ise araç oldukça agresif ve sportif çizgilere sahip. Alçak tavan yapısı, geniş çamurluklar ve keskin L E D aydınlatmalarla neredeyse bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi duruyor. İç mekanda bizi tamamen dijital bir dünya karşılıyor. Minimalist bir direksiyon, katlanabilir sürüş sistemi, devasa bilgi eğlence ekranı ve arttırılmış gerçeklik destekli head-up display ile sürüş deneyimi tamamen geleceğe taşınmış durumda. Performans verileri henüz netleşmiş değil ama I D Era'nın dört çeker bir yapıya sahip olması ve sıfırdan yüze dört saniyenin altında çıkması hedefleniyor. Yani sadece uzun menzil değil, aynı zamanda yüksek performanslı bir elektrikli S U V de bizi bekliyor olabilir. Özetle Volkswagen I D Era sadece bir konsept araç değil, elektrikli mobilitenin geleceğine dair güçlü bir vizyon sunuyor. Hem uzun menzil, hem performans, hem de tasarım anlamında gerçekten etkileyici. Eğer elektrikli araçlara ve otomotiv dünyasındaki gelişmelere ilgi duyuyorsanız, bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.